Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan Lezzetli Madde kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu tarz videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünkü kanalımızın konusu arkadaşlar Eti Canga'nın dark olanı ve Eti Canga'nın klasik olanı. Ee, hem bitterlisi var artık piyasada hem de normali bulunuyor arkadaşlar. Ee, Canga'nın reklamını az çok e, hatırlarsanız böyle goril çocuğun biri bir şey yiyordu ve gorile falan dönüyordu. Evin her tarafını dağıtıyordu. Annesi şefkatle yaklaşıyordu falan filan, öyle bir e, reklamı vardı arkadaşlar. Bu Canga'nın klasik olanı zaten yıllardır aynı şekilde ambalajı falan komple aynı, bir değişime uğradığını düşünmüyorum ki uğramadı zaten, hep böyleydi. Bu da Canga'nın e, artık bitterli olanı. Hemen şu ön tarafında arkadaşlar işte karekodu okuttuğu için şuradaki karekoddan bahsediyor olsa gerek. Peşinden paketi açıp beyaz zemininde Canga'nın fotoğrafını yükleyin. Bugünkü yorumunuzu okuyun demiş. Neyse Cangan çıksın halin demiş. Keşke bunun için e, daha bir e, güzel bir slogan olsaymış keşke. Ya ne bileyim işte neyse Cansan, Cangan gelsin kankan falan gibi bir e, şey olabilirmiş. E, ne derler, slogan olabilirmiş açıkçası. Neyse Cangan çıksın halin çok da uyumlu olduğunu düşünmüyorum, yani böyle bir uyumsuz bir hal olmuş diye söylemek istedim arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım size. Arkadaşlar Canga'nın bu ürününü biz nereden aldık? Yine yine yüz bir marketlerden aldığımızı varsayıyorum. Ki evet oradan almışız. Arkadaşlar Eti Canga'nın bitterli olanını üç lira beş kuruşa, Eti Canga'nın klasik olanını ise üç T L gibi bir rakama almışız ve kırk beş gramlık bir ürün. E, bu da kırk beş gramlık bir ürün. üç lira beş kuruş ve üç lira gibi bir rakama satın almışız arkadaşlar. Aralarındaki beş kuruşluk farkın sebebi nedir <laughs> onu da tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Bu ürünlerin içerisinde yer fıstığı bulunuyor arkadaşlar. Yer fıstıklı e, çikolataları böyle bütün bütün yer fıstığı bulunuyor ve böyle görsel olarak da görseli düzenli bir görsel değil, böyle karma karışık darmadağın bir görseli var iç görselinde. İlk önce Eti Canga'nın klasik olanının ambalajını açalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Ya zaten e, şu an bu ürünlerden yemeyen kalmamıştır diye düşünüyorum piyasa şartlarında. E, herkes muhakkak bu ürünün tadına bakmıştır düşüncesindeyim işin açıkçası. E, şöyle bir görseli var Eti Canga'nın klasik olanını. E, Eti Canga'nın bitterli olanına da bakalım. Onu düzgün açtık da bunu niye düzgün açamadım acaba ben şimdi? Eti Canga'nın da şu da Eti Canga'nın bitterli olanı. Yine üzerindeki böyle fıstıkları görebiliyorsunuz. Bütün bütün fıstıkları yer alıyor arkadaşlar. Şöyle görsel, göstermek gerekirse de o da o niye olmadıysa şöyle yapsak.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Eti Canga'nın e, klasik olanı, Eti Canga'nın bitterli olan arkadaşlar üç lira beş kuruş, üç lira gibi bir rakam var. kırk beş gramlık bir rakam. Ne yapar? otuz, altmış, buradan da on beş eklesek yetmiş beş T L gibi bir rakam yapıyor. Kilogram fiyatına vurmuş olduğumuzda yetmiş beş T L gibi bir rakama tekabül ediyor. Yani sadece fıstığının kilogram fiyatını e, hesaplamış olsak fıstık nereden baksanız kırk beş elli T L gibi bir rakama satılıyor zaten kilogramı. E, yani buna göre de fiyatı gayet piyasa standartlarına göre uygun olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Şöyle kıralım. Düzgün bir çikolata olmadığı için düzgün bir yerden de kırılmıyor maalesef. Şöyle içerisinde arkadaşlar bol katmanlı çikolata ve içerisinde bir karamelize var. Karameli mevcut. Aynı şekilde bitterli olanı da kıralım. Bitterli olan da aynı şekilde arkadaşlar dışı yoğun bir şekilde çikolata, içinde yine aynı şekilde klasik karameli bulunmakta. Tad olarak da bakmak gerekirse arkadaşlar ikisinin tadına da bakalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Eti Canga'nın klasik olanı zaten bilmeyen yoktur. Ee, fıstık tadı, karamel ve çikolata birbiriyle buluştuğunda mükemmel ötesi bir tad oluyor ve size sahil kenarında böyle bankta oturuyormuş, denizi izliyormuş hissiyatı veriyor. Gayet hoş ve gayet lezzetli olduğunu kesinlikle söylemek istiyorum. Ve şöyle parça parça zaten fıstıkları da var. Böyle bir şeyden bahsedeyim. Yani düzenli bir çikolata olmadığı için, yani diğer çikolatalar gibi böyle e, düzenli olmadığı için yerken de dağılıyor, etrafa dökülme ihtimali yüksek bir çikolata. Öncelikle bundan da bahsetmiş olayım arkadaşlar. Yemek de çok zor ya. Yutacaksın ama yutamıyorsun. Fıstıklarını iyice ezmek lazım. Aynı şekilde arkadaşlar Eti Canga'nın bitterli olanı, yani dark olanı, dark niyeyse dark olanını yapmak lazım. Black yazmaları lazımdı. Dark niye acaba? Bir de bunu deneyelim. Bunu ilk kez yiyeceğim arkadaşlar. Hmm. Bitter çikolatasından dolayı arkadaşlar Eti Canga'nın dark olanı, yani bitter çikolatalı olanı biraz daha acı bir tadı mevcut ve fıstık tadına o acı bastırıyor. Bitterin acısı bastırıyor.
Fıstık tadını tam alamıyorsunuz. Ama klasik olanda fıstık tadının dibine kadar alabiliyorsunuz. Dibine kadar vurabiliyorsunuz. Ama bu dark olanında biraz daha bitter bastırdığı için fıstığın tadını, fıstığın tadını almak çok da mümkün maalesef olmuyor. Ama ikisinin de tadı gayet iyi, hoş. Ama ben almak istesem hangisini alırsınız diye sorsanız kesinlikle Eti Canga'nın klasik olanını söylerim. Klasik olanı diye söylerim. Çünkü dark olanını dediğim gibi birazcık yerken fıstık tadını bastırıyor ve o tadı alamıyorsunuz. Arkadaşlar lezzetleri gayet iyi, gayet hoş. Ama benim tercihim kesinlikle Eti Canga'nın klasik olanı olurdu. Dark olan biraz acı olduğu için tadından dolayı fıstık tadını alamıyorsunuz ve sadece o bitter tadı e, geliyor ve yerken sizi yoruyor maalesef. E, yalnız klasik olanı yerken bütün hazzı, bütün fıstık tadını, çikolata ve karamel tadını dibine kadar hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan dolayı da benim tercihim Eti Canga'nın klasik olanıdır. Bunu da söylemek istiyorum. Eti Canga'nın bu ürünleri hakkında, hakkında herhangi bir düşünceniz ya da yorumunuz varsa arkadaşlar bize yazarsanız yorumlar kısmına bizi çok mutlu edersiniz. İşte ne bileyim bir eleştiriniz olur, bir yorumunuz olur ya da çektiğimiz videolar hakkında bir yorumunuz olur. Ya da işte şu şekilde yaparsanız daha iyi olur diye bir durum söz konusu ise yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere.